Düşündüğümüzde tüylerimizi diken diken eden, insanlığın belki de en büyük paranoyalarından olan bir mesele var. Dünya dışı varlıkların istilası. Özellikle son günlerde gelen haberlere baktığımızda da NASA'nın daha önceki yıllara göre bu dönemde bu konuyla ilgili bayağı bir fazla açıklama yaptığını görüyoruz. Tabii haliyle bu durumda içimizi ürpertmiyor değil. Koca kurum neden bu meseleyle bu kadar ilgileniyor ki? Tabii her ne kadar haberler bu aralar çok çıksa da bu konu onlarca hatta yüzlerce yıldır insanlığın ilgilendiği bir mesele. Tabii bu gergin konu ayrı ayrı binlerce teorinin üretilmesine de sebep oluyor. Kimileri de psişik güçleri olduğunu iddia ederek kehanetlerde bulunuyor. Ancak bilim insanı olsun, medyumu olsun, gazeteci veya yazarı olsun bunların arasında öyle dört tanesi var ki hem söyleyen kişileriyle hem de söyledikleriyle duyanın ilgisini bayağı bir çekiyor. Karşınızda uzaylı istilası hakkında hem bilimsel hem de paranormal dört çok önemli tahmin. Baba Vanga, yakın çağın hatta ve hatta tarihin en önemli birkaç kahininden biri. Kendisi 1911 ile 1996 yılları arasında Bulgaristan'da yaşamış, hayatında gelecek hakkında tahminler yaparak geçirmiş, gözleri görmeyen bitki uzmanı bir hanımefendiydi. Şimdi tüylerinizi diken diken olmasına hazır olun. Ünlü kahin uzaylı istilası konusunda bu yılın sonlarına işaret ediyor. Evet, yanlış duymadınız. Baba Vanga'ya göre uzaylı istilası çok yakınımızda. Ünlü kahin yaşadığı dönemde 2022'nin sonuna doğru uzaylıların gezegenimize bir asteroid göndererek dünyayı istila edeceği kehanetinde bulunmuştu. Ve daha da ürkütücüsü Baba Vanga kehanetinde uzaylıların hiç de barışsever olmayacaklarını söylemiş. Hatta ünlü kahin bunu şu cümleyle özetlemiş. Uzaylı gemiler dünyaya saldıracak ve şehirleri bombalayıp insanları esir alacaklar. Belki bilmeyenlerimiz vardır. Baba Vanga'nın geçmişte 11 Eylül saldırıları, 2004 tsunamisi ve Barack Obama'nın seçilmesi gibi pek çok tahmini doğru çıkmıştı.
Ünlü illüzyonist, sihirbaz ve medyum Uri Geller da uzaylıların gezegenimizi istila etmek üzere olduğu konusunda iddialı olan bir diğer isim. Beyefendi geçtiğimiz günlerde sosyal medyasında şöyle bir yazı paylaştı. Evrendeki radyo dalgalarını haritalayan bir ekip saatte 3 kez dev bir enerji patlaması yayan olağan dışı bir şey gördü. Ve bu gökbilimcilerin daha önce gördüğü hiçbir şeye benzemiyor. Bunun bizimkinden çok daha üstün bir uzaylı zekasıyla bağlantılı olduğuna şüphe yok. Mesajları deşifre etmeye başlayın. Uri Geller daha önce de uzaylıların yakında insanlarla temas kuracağını söylemişti. Bunu da şu sözlerle ifade etmişti. Muhtemelen Beyaz Saray'ın bahçesine veya başka bir yere inecekler. Uzaylılarla karşılaşmalar hakkındaki tüm bilim kurgu filmlerimiz gerçek olacak. Uzaylı istilası hakkında tahminde bulunan bir diğer önemli kişi ise Nick Pope. Kendisi bir dönem Birleşik Krallık Savunma Bakanlığı'na UFO araştırmacısı olarak hizmet etmiş bir İngiliz gazeteci. Bu yılın başlarında bir televizyon programına çıkan beyefendi, uzaylıları bulursak ya da onlar bizi bulursa dünya sonsuza dek değişecek açıklamasıyla ülkesinde bayağı bir ilgi uyandırmıştı. Ünlü gazeteci bu konudaki açıklamalarına bir de şöyle devam etti. Eğer dünya dışı yaşam bulursak ve bu bir sinyal almaktan veya uzaylı mikropları bulmaktan daha fazlasıysa E.T.'deki sevimli uzaylı gibi dostça mı olacaklar yoksa buraya bizi yok etmeye mi gelecekler? Başka bir uzmandan da alıntı yapan Nick Pope, bizi tehdit edebilecek herhangi bir uygarlık zaten bizden haberdardır diyerek konuya çok ilginç bir yönden baktı. Daha birkaç sene önce kaybettiğimiz ünlü fizikçi Stephen Hawking ise 2018'deki vefatından önce uzaylılar hakkında oldukça ürpertici sözler sarf etmişti. Ünlü bilim insanı 2010 yılında Discovery Channel'da yayınlanan bir belgeselde uzaylılarla temas kurmanın insanlar için korkunç sonuçlara sebep olabileceğini iddia etmişti. Stephen Hawking, bu tür gelişmiş uzaylılar ulaşabilecekleri tüm gezegenleri fethetmek ve kolonileştirmek isteyen göçebiler olabilir. Sınırların ne olacağını kim bilebilir? Sözlerini sarf ederek endişelerimize endişe katmıştı. Ünlü bilim insanı 2016'daki bir başka Discovery Channel belgeselinde de bu konuya şöyle bir açıklık getirdi. Uzaylılar bizi ziyaret ederse sonuç Kristof Kolomb'un Amerika'ya indiği zamanki gibi olur. Ki bu da yerli Amerikalılar için pek iyi olmadı. Efendim, umarım uzaylılar bizi yakın zamanda ziyaret etmez diyerek kapatıyorum videomuzu. Bizleri izleyip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.